Sorum şu. Siz asıl niyetinizi söyleyin. Herkesin başını kapatmaya zorunlu ne zaman yapacaksınız? Hani şimdi hakim, polis, savcı takmayacak diyor ya. Acaba şunlar zorunlu takacak diye noktasına gelecekler mi? Beş yıl sonra hangi noktaya gelecekler? Yani altı yıl önce bunu söyleyen bir milletvekilini disipline veren bir zihniyet, bu kadar ikiyüzlü bir zihniyet, bu kadar topluma yalan söyleyen bir zihniyet gelecekte hangi noktalara gelecek? Türban yüzde bir buçuğun sorunudur diyen zihniyet yine bu kafadır, bu A K P'dir. A K P'nin bu oyununa alet olmayacağız. Mağrur olmalarına rağmen mağdur görüntüsü çizmelerine engel olacağız. Sayıştay raporları gelmeyecek meclise. Başbakan'a dokunmayı ibadet sayacak, doğduğu şehirleri mübarek sayacak, Kazlıçeşme'ye gitmeyi farz-ı ayın kabul edecek bir İslam anlayışı sakat bir anlayıştır. Bunların İslam anlayışı siyasetle iç içe bir İslam anlayışıdır. Hiçbir dertleri yoktur, biliyor musunuz? Dertleri sadece seçim öncesinde bir türban mağduriyeti yaratmak. Seçim meydanlarına çıkacak, benim başörtülü bacım diye başlayacak. Sanki başörtülü bacılar sadece onun bacısı. Bizim bacımız değil. Hayatında başını hiç örtmemiş arkadaşlar, bugün Tayyip Erdoğan'ın gözüne girmek için çok ilginç açıklamalar yapıyorlar. Müslümanları da ikiye böldü bunlar. Bir bizim gibi galibeladan beri Müslüman olanlar, bir de Tayyip Erdoğan'dan sonra Müslüman olanlar çıktı başımıza. Bir kere kürsüye çıkıp da bu milletin sorunlarını anlatmamışsın. Merdiven altlarında çalışan o sigortasız genç kızları anlatmamışsın. Onların sorunlarını anlatmamışsın. Kadınların hiçbir sorununu o mecliste gelip konuşmamışsın. Yeminden başka hiçbir konuşması olmayan kişi bugün türban bayraktarlığı yapıyor. Bunu da aziz milletimizin bilmesini istiyorum. Seçim öncesinde A K P'nin elindeki bu yalancı mağdur flamasını onların elinden alacağız. Teşekkür ediyorum.
Efendim, nasıl bir tavır?